Ne oluyor, ne oluyor?
Ne oluyor ya?
O kadar anlattık, o kadar söyledik. Şu kömürü kullananlar başka bir kömür kullanmayacaklar. Efendim bir kolide 6 tane kömür çıkıyor. 6 tane mutluluk çıkıyor aslında. Bunun içerisinde 1 artı 1 kilo var. Şu şekilde açıyoruz. Gayet korunaklı görüyorsunuz. İçerisinden 1 kilo ve 1 kilo daha çıkıyor. Neden? Farklı zamanlarda kullanabilin diye, alkolü uçmasın diye. Çakmağı kibriti geçtim. Tek kıvılcımla yanmıyorsa satmıyorum bu kömürü. <laughs> Gördüğünüz gibi tek kıvılcımla alev aldı. 15 dakika sonra közümüz hazır. 3 saat boyunca da et pişirecek. Efendim alan memnun, satan memnun. Her ikisi de birbirinden daha memnun. İşte bu kolaylıktır, bu güzelliktir. Ailenizle vakit geçirebilmeniz için size zaman kalmasıdır. Mangalı yakmakla uğraşmayın, dumanla boğuşmayın. Tek kibritle yakın, sonra ailenize vakit ayırın. İşte mangal yapmak bu kadar keyifli bir hale geldi. Satın almak için ne yapmanız gerektiğini iyi biliyorsunuz. Profildeki linkten sitemize gidebilirsiniz ve bu kömürü alabilirsiniz. Tavsiyem de bir koli almanız. Bir kolide 6 paket var. Yani 12 kilo yapıyor. Tek paket almaya göre de daha uygun fiyata geliyor efendim. Bu kömürü kullandıktan sonra başka bir kömür kullanan varsa ben bu işi bırakıyorum.